Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, ben Blimya. Bugün sizlere iki konu hakkında konuşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı, bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi birinci konumuzla başlayalım. Birinci konumuz şu ki biliyorsunuz ki Lisa'mızın Lalisa ve Money şarkısı var. Money şarkısı acayip popüler ve o şarkıyla her cür editler, videolar çekiyorlar. Ama Lalisa şarkısında çok öyle ilgileri yok. Bu yüzden de Y G Lisa'nın Lalisa şarkısını silmek istiyor. Ve Blinkler aşırı sinirli. Ve Y G'nin bu konunu bir de açmasını istemiyor. Ee, izninizle ikinci konuya geçelim. İkinci konumuz Lisa'nın bir fotoğrafı yüzünden linç, linçlenmesi konusu. Fotoğraf bu. Bu fotoğraf yüzünden Lisa acayip linç yedi. Neyse arkadaşlar, videom bu kadarıydı. Videomu beğendiyseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve böyle konulardan haberdar olmayı unutmayın. Bay bay.